Aksaray'da Erdoğan'ın danışmanının aşk krizi yaşandığı iddiası ortaya atıldı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın danışmanının Aksaray'da aşk krizi yaşandığı gündeme geldi. Milyar dolarları geçen maliyeti, tanesi bin liralık varak bardakları, on bin liralık altın kaplama klozetleri ve tanesi yirmi beş bin euroluk koltukları ile yapıldığı günden beri tartışma konusu olan Aksaray, bu kez bir aşk skandalı ile gündemde. Sözcü'nün haberine göre, Ankara kulislerinde konuşulan iddiaya göre, yaşanan aşk ve torpil krizi Emine Hanım'a kadar uzanıyor. Başkentte siyasetçilerin ve bürokratların bir araya geldiği yerlerde kulaktan kulağa konuşulan skandalın kahramanı Aksaray'ın etkili ve yetkili bir danışmanı. Neredeyse her gün Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın en yakınında olan bu danışmanın, kendisinden yirmi altı yaş küçük sevgilisini Aksaray'a taşıması ve kendi biriminde en etkili pozisyona getirmesi sarayı oldukça karıştırmış. İngiltere'de eğitim alan genç sevgiliyi önce başbakanlıktan işe alan şirketlerin kadrosundan başbakanlığa aldıran etkili ve yetkili danışman, sonra da sevgilisini kendisinin de her gün görev yaptığı Aksaray'a taşımış. Kıyamette işte bu sırada kopmuş. Çünkü kendi biriminde onlarca insan çalışan danışman bey, genç sevgilisini birimde ikinci kişi yapıp yetki verince olay büyümüş ve konu Emine Hanım'ın kulağına kadar gitmiş. Emine Hanım da iddialara çok sinirlenmiş. Daha önce evlilik dışı ilişkileri olan bakan ve milletvekillerinin devre dışı kalmasında katkısı olduğu dikkate alınınca, Erdoğan'ın çok yakınındaki danışmanın koltuğunun da yakında altından kayacağı konuşulmaya başlanmış bile saray koridorlarında.